Herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yumuşacık, kat kat, çok lezzetli bir mayalı çörek tarifi hazırladım. Bu pratik ve lezzetli çöreği denemelisiniz. Buyurun yapımına geçelim. Yoğurma kabına 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su ekliyoruz. Üzerine 1 yemek kaşığı toz şeker ve 1 paket instant maya ekleyerek karıştırıyoruz. Yine aynı bardak ölçüsüyle 200 milimlik bardak kullanıyorum. 1 su bardağı unu eleyerek karıştırıyoruz. Ve ağzını kapatarak yaklaşık 15 dakika mayanın aktif olmasını bekliyoruz. 15 dakika sonunda mayamız aktif oldu. Görüyorsunuz kıvamını. Şimdi üzerine yavaş yavaş geriye kalan unu eleyerek ekliyoruz. 2 su bardağı unu eledikten sonra 1 tatlı kaşığı tuz ekleyerek karıştırmaya devam ediyoruz. En son 1 su bardağı daha un eleyerek güzelce karıştıralım. Hamur toparlanınca artık elimizle yoğurmaya başlayabiliriz. Unladığımız tezgaha hamurumuzu alarak birbirini bulana kadar güzelce yoğuralım. Hamurumuz hem çok yumuşak hem de ele yapışmayan bir kıvamda olmalı. Buraya kadar beni izlediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz daha fazla video yükleyebilmem için abone olabilirsiniz. Videolarımı sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Videonun altındaki beğen tuşuna tıklayarak destek olabilirsiniz. Mutlaka yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Tezgahta yaklaşık 5-6 dakika yoğurduğumuz hamurumuz hazır. Şimdi yoğurma kabına alalım ve ağzını kapatarak yaklaşık 45 dakika boyunca mayalandıralım. Hamurumuz mayalanırken yufkaların arasına sürmek için yağımızı hazırlayalım. Bunun için uygun bir tavaya 3 yemek kaşığı tereyağı alalım ve eritelim. Eriyen tereyağımızın içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ ekleyerek karıştıralım. Ve yufkaların arasına serpiştirmek için hazırladığım cevizleri görüyorsunuz. Yaklaşık yarım kase kadar. 1 saatin sonunda hamurumuz mayalandı. Bakın neredeyse 2-3 katı kadar oldu. Şimdi havasını alalım. Unladığımız tezgaha alarak biraz yoğuralım ve toparlayalım. Ben bu keteyi cevizli yapacağım. Sizler isterseniz haşhaşlı ya da patatesli ya da peynirli de yapabilirsiniz. Ara katlarının ne şekilde olacağı tamamen tercihe bağlı. İsterseniz aralarına yağ sürüp hiçbir şey koymadan da sade kete yapabilirsiniz. Hamuru toparladıktan sonra iki eşit parçaya böleceğiz.
Ve her parçadan bir adet çörek yapacağız. Öbürünü ayıralım. Ben birini cevizli, birini de sade yapacağım. Beze haline getirdiğimiz hamurumuzu 4 eşit parçaya bölelim ve bu kestiğimiz 4 parçayı da güzelce beze haline getirelim. Şimdi diğer bezeyi de aynı şekilde 4 eşit parçaya böleceğiz ve onları da aynı şekilde bezeye dönüştüreceğiz. Ve daha sonra bezeleri bir tepsiye alarak altını ve üstünü unlayalım ve üzerine temiz bir poşet geçirerek üzerini de bir bezle örterek yaklaşık 15 dakika bekletelim. 15 dakika sonunda bezelerimiz mayalandı. Şimdi tek tek açmaya başlayabiliriz. Tezgahı unlayalım ve parmak uçlarımızın yardımıyla pasta tabağı büyüklüğüne gelene kadar hamurumuzu açalım. Zaten yumuşacık olduğu için kolaylıkla açılacaktır. Şimdi merdane ile açmaya başlayabiliriz. Alt üst ederek açalım. Çok fazla unlamamaya dikkat edelim. Una doyurmayalım. Açtıkça kendisini toparlıyor gördüğünüz gibi. Alt üst ederek bazen de ellerimizle çekiştirerek açmaya devam edelim. İstediğimiz büyüklüğe ve inceliğe gelince de oklava yardımıyla tezgahtan kaldıralım ve uygun bir zemine sererek üzerini temiz bir bezle örtelim. Yufkaların üzerini kesinlikle açık bırakmayın. Çünkü diğerlerini açana kadar kuruyabilir. Bütün yufkaların üzeri örtülü bir şekilde beklesin. Yufkamız hazır. Şimdi oklava yardımıyla tezgahtan kaldıralım. Görüyorsunuz inceliğini. Şimdi masanın üzerine sereceğim ve üzerini temiz bir sofra beziyle örtüyorum. Diğer bütün bezeleri de aynı şekilde açarak üzerini temiz bir sofra beziyle örterek en son bezeyi açana kadar bekletiyorum. En son bezeyi de açtıktan sonra şimdi tezgahın üzerine ne un ne de yağ hiçbir şey sürmeden ilk yufkayı alıyorum ve üzerine önceden hazırlamış olduğum tereyağı sıvı yağ karışımından uygun miktarda yaklaşık 2-3 kaşık kadar koyuyorum ve fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Daha sonra üzerine hazırlamış olduğum cevizden serpiyorum. Şimdi ikinci kat yufkayı serebilirim. İkinci kat yufkayı da seriyorum ve alttaki yufkanın boyuna göre ayarlıyorum.
Yufkayı çekiştirerek o şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi üzerine 2 yemek kaşığı yağdan ekleyerek her tarafına fırça yardımıyla güzelce sürüyorum. Ve onun da üzerine yine hazırlamış olduğum cevizleri serpiştiriyorum. Şimdi 3. kat yufkayı da üzerine alıyorum. Alttaki yufkaların boyuyla aynı boyda olacak şekilde elimle çekiştirerek düzeltiyorum. Üçüncü kat yufkanın da üzerine 2 yemek kaşığı yağdan ekleyip fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde yağı sürelim. Ve onun da üzerine yine ceviz serpiştirelim. Sıra geldi en son kat yufkaya. Onu da alttaki yufkaların boyuyla aynı boyda olacak şekilde düzeltelim. Ve yine aynı şekilde 2 yemek kaşığı yağdan sürerek üzerine cevizimizi serpiştirelim. Tek tek anlatıyorum ki hiçbir şeyi atlamayalım. Yağını mutlaka orantılı koymalısınız. Eğer çok yağ koyarsanız çok yağlı olur. Az koyarsanız da katlar kat kat açılmaz. Şimdi en üstteki yufkayı dışarıdan içe doğru bu şekilde katlayalım ve o katın da üzerine fırça yardımıyla yağımızdan sürelim. Bir kat daha katlıyoruz. Onun da üzerine yağ sürüyoruz ve en son yine katlayıp onun da üzerine yağ sürerek ikinci yufkamızı aynı şekilde katlayıp yağlamaya devam ediyoruz. Bu katlama yağlama işlemini bütün 4 yufka için de tek tek yapacağız. Burayı ben hızlı geçeceğim. En son yufkaya kadar kesiyorum. Aynı işlemleri yapacağız. Şimdi dördüncü yufkaya geldik. Aynı şekilde onu da bir yerden katlayıp yağlayacağız. Daha sonra karşıdan 4 şekilde katlayarak bütün katlarını yağlıyoruz. Mutlaka yağlamayı unutmayın. Eğer yağlamazsanız kat kat olmaz ve katların arası açılmaz. Bu şekilde yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine alarak üzerinde temiz bir bez örterek yaklaşık 20 dakika bekletiyoruz. Kesinlikle bu aşamada elinizle açmaya çalışmayın. Yırtılabilir. Biraz mayalanmasını bekleyeceğiz. Daha sonra elimizle istediğimiz büyüklüğe kadar açabileceğiz rahatlıkla. Şimdi ikinci keteyi yapıyoruz. Aynı şekilde bunu hızlı hızlı geçeceğim. Zaten yapımı aynı. Sadece aralarına herhangi bir malzeme koymayacağız. Sadece diğerindeki gibi yağ süreceğiz. Bu şekilde katlama işlemini aynı diğerinde olduğu gibi yapacağız. Yine her ne kadar aralarına yağ sürmüş olsak da her katladığımızda bir kez daha tekrar hafiften bir yağ sürelim.
4 katı da o şekilde bittikten sonra onu da yine yağlı kağıt serili bir tepsiye alalım ve üzerini örterek yaklaşık 20 dakika tepsi mayası için bekletelim. Evet, ilk hazırladığımız çöreğimizin tepsi mayası geldi. Şimdi çok fazla bastırmadan parmak uçlarımızla hafif hafif bastırarak tepside açalım. Tepsi mayası yaptırdığımız için hiç yırtılmadan kolaylıkla açılabiliyor gördüğünüz gibi. İstediğimiz büyüklüğe gelince de 2 yumurta sarısını üzerine sürelim. Ve daha sonra önceden ısıttığımız 180 derecelik alt üst ayardaki fırına gönderelim ve yaklaşık 35-40 dakika boyunca kontrollü bir şekilde pişirelim. Altı üstü kızarınca artık fırından çıkarabiliriz. Evet, ketemiz pişti. Bakın altı da şahane kızardı. Üstü de aynı şekilde. Ve bir tel ızgaranın üzerine alıp üzerini temiz bir bezle örterek ılıyana kadar bekletiyoruz. Şimdi ikinci ketemizi de açalım. İsterseniz ikinci ketenin üzerinde çatalla şekiller yapabilirsiniz. Onu da tepsimize alalım. İsterseniz üzerine haşhaş tohumu da serpebilirsiniz. Ve bu çöreğimizi de fırına gönderiyoruz. Şimdi ilk ketemizi dilimledik. Onun da katlarını görüyorsunuz. Kesinlikle defter gibi açılıyor. Kat kat. Şahane bir çörek tarifi. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Bakın katları tek tek görünüyor. Şahane, altı üstü kızarmış, katları birbirinden kolaylıkla ayrılabilen, yumuşacık, puf puf, nefis bir çörek tarifi. Dediğim gibi içerisini peynirli, patatesli, haşhaşlı ya da sade olarak yapabilirsiniz. Kesinlikle bu tarifle şahane çörekler yapıp hatta derin dondurucuya da atabilirsiniz. Şimdi ikinci çöreğimiz de pişti. Üzerini örtüp ılıyana kadar bekledik. Bakın dokusu, kızarıklığı, yumuşaklığı harika. Şimdi dilimliyoruz ve bakın kat kat o da aynı şekilde. Katları çok belli. Şu an hala sıcak, duman üzerinde. Ona rağmen kat kat ve bastırdığımızda eski formuna geri dönüyor. Kesinlikle bu tarifi denemelisiniz. Hatta bol bol yapıp derin dondurucuya da atabilirsiniz. Yiyen herkes sizden tarifini isteyecektir. Kanalımı önermeyi unutmayınız. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin. Ellerinize sağlık, afiyet olsun diyorum. Top tariflerde kalın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.